Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda WhatsApp ve diğer görüntülü konuşma uygulamalarına gelen bir özelliği, yani görüntülü arama efektini açmayı göstereceğim. Çoğu modelde değil ama yavaş yavaş çoğu telefona geliyor. Bu özellik şu an Samsung modelleri için olacak. Bu özelliği açmaya göstereceğim size. Direkt uygulama penceresinden ayarları açıyoruz. Burada gelişmiş özellikler, altlara doğru görüntülü arama efektleri. Buraya geliyoruz. Üstten açtığımız zaman buradan ayar verebiliyoruz. Şu an için WhatsApp ve Google Duo için geçerli. Tabi zamanla güncellemelerle diğer programlara, uygulamalara da gelecektir. Üstten aça bastığımız zaman direkt WhatsApp'ta görüntülü konuşma esnasında gelecek butonla açık olduğunu görebileceksiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.